Bu tip krizlere karşı bir hazırlık.
Bu gece itibariyle başlayacak ve 3 Mayıs gece yarısı sona erecek sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili Antalya İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu yazılı bir açıklama gerçekleştirdi. Marketlerin çalışması ile ilgili bilgilerin de yer aldığı açıklamada sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu 01.05.2020 Cuma günü market, bakkal ve manavların 9 ila 14 saatleri arasında faaliyet gösterebileceğine, vatandaşlarımızın 65 yaş üzeri ile 20 yaş altında bulunanlar hariç olmak üzere zorunlu ihtiyaçlarının karşılanması ile sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla engelli vatandaşların araç kullanabileceğine, ikametlerine en yakın market, bakkal ve manavlara gidip gelebileceklerine, aynı saatler arasında market, bakkal ve manavların evlere ya da adrese servis şeklinde de satış yapabileceklerine, 02.05.2020 Cumartesi ve 03.05.2020 Pazar günleri market, bakkal ve manavların kapalı tutulması kararı açıklanırken fırınlar ise 3 gün hizmet verecek. Ramazan ayı nedeniyle tatlılar ise eve servis devam ederken geçtiğimiz kararları takiben tüm sağlık kuruluşları veterinerler dahil faaliyetlerini gösterecek. Akaryakıt istasyonları istasyon ve iki lastik tamircisi daha ekleyebilecekken nöbetçi akaryakıt istasyonlarının marketlerinin ise açık olacağı belirtildi. Öte yandan Ramazan Bayramı tedbirleri olarak 9 günlük sokağa çıkma kısıtlaması üzerinde çalışmalar yapıldığı, Bakanlar Kurulu toplantısında görüşüldükten sonra karara bağlanacağı da gelen bilgiler arasında.